Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün çemberde ünite testi 6'yı çözeceğiz. Birinci sorumuz arkadaşlar. Bize bir çember veriliyor. Bu çemberin dışındaki P noktasından çembere iki tane teğet çizilmiş arkadaşlar. Bizden x açısı isteniyor. Şimdi arkadaşlar x açımız çevre açı olduğu için AD'nin derecesi ne olur arkadaşlar? AD yayının derecesi 2x olur. 1'e 2 oran var çünkü. Peki AB yayına ben y dersem dış açıda doğrular eğer teğet ise y ile 48'in toplamı nedir arkadaşlar? 180 derecedir. Y artı 48 eşittir 180. Buradan y eşittir 132 sonucunu buluruz arkadaşlar. 132 derece. Peki arkadaşlar teğet kiriş açıda nasıl bir oran vardı? 1'e 2 oranı vardı. DB kirişi ile PE teğetin arasındaki açı 90 derece ise DAB yayı nedir arkadaşlar? 180 derecedir. Yani 2x artı y eşittir 180. Y'ye eşitliğin diğer tarafına atalım arkadaşlar. 2x eşittir 180 eksi 132'den 48 olarak bulunur arkadaşlar. Her iki tarafı 2'ye bölelim. X eşittir 24 derecedir arkadaşlar. İkinci sorumuz. O merkezli çemberimiz verilmiş arkadaşlar. Bizden sinüs alfa isteniyor. Şimdi arkadaşlar sinüs teoremi nasıldı? Açının gördüğü kenar bölü o açının sinüsü eşittir çemberin çapıydı. Yani 4 bölü sin alfa eşittir. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. 4 eşittir 12 sinüs alfa. Her tarafı 12'ye bölüyorum. 1 bölü 3 eşittir sinüs alfa olur. Yani cevabımız alan şıkkı arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. O1 ve O2 merkezli eş yarım çemberler çizilmiş arkadaşlar. B noktasından teğet olacak bir şekilde bizden DE uzunluğu isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu eş yarım çemberlerin yarıçapları nedir arkadaşlar? 2'dir. Peki arkadaşlar x'i bulmak için ben O1'den E'ye bir doğru çekiyorum. Bu çektiğim doğru nedir arkadaşlar? Diktir. Merkezden teğet olan doğrudur. Peki yarıçap nedir? 2'dir. E, O1, O2 dik üçgenine baktığımızda burada hangi özel üçgen var arkadaşlar? 30, 60, 90 özel üçgeni var. Şimdi arkadaşlar 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı nedir arkadaşlar? 2 kök 3'tür. Yani x artı 2 eşittir 2 kök 3. 2 eşitliğin sağ tarafına atarsak x ne olur arkadaşlar? 2 kök 3 eksi 2. Yani cevabımız C şıkkı.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. AB çaplı ve BC çaplı çemberler verilmiş arkadaşlar. Bizden x isteniyor. Şimdi arkadaşlar büyük çaplı çemberde ben A'dan C'ye doğru çekersem burada çapı gören açı 90 derece olduğundan dolayı 30 60 90 üçgeni oluşur arkadaşlar. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı nedir arkadaşlar? 4 kök 3'tür. Aynı işlemi ben küçük çemberde yaparsam doğrumu çektiğimde çapı gören açı nedir arkadaşlar? 90 derecedir. Burada da ne oluşur arkadaşlar? 30 60 90 üçgeni oluşur. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı nedir arkadaşlar? 6'dır. 60'ın karşısı nedir arkadaşlar? 6 kök 3'tür. Şimdi arkadaşlar büyük üçgene baktığımızda, yani ABC dik üçgenine baktığımızda 30'un karşısı 4 kök 3 ise 90'ın karşısı nedir arkadaşlar? 8 kök 3, yani 6 kök 3 artı x nedir arkadaşlar? 8 kök 3'tür. Buradan 6 kök 3 eşitliğin diğer tarafına atarsak x eşittir 2 kök 3 sonucunu elde ederiz arkadaşlar. Edirne şıkkı cevabımız. Beşinci sorumuz. Bir saat kulesinin yelkovanı 24 santim olarak verilmiş arkadaşlar. Buna göre 2 saat sonra yelkovanın ucu kaç santim yol almıştır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar 2 saatte yelkovan 2 tam tur atar. 2 tam tur attığı için öncelikle yelkovanın çizdiği çemberin çevresini bulmamız gerekiyor. O da nedir arkadaşlar? 2 pi r'dir. R'miz 24 olduğu için 48 pi'dir. Yani bir tam tur atarsa 48 pi, 2 tur attığı için 48 pi çarpı 2'den cevabı buluruz arkadaşlar. 96 pi'dir cevabımız. Edirne şıkkı. Son sorumuz. ABCD karemiz verilmiş arkadaşlar. C ve D merkezli eş daireler E noktasında dıştan teğet olarak verilmiş. Bizden taralı alanlar isteniyor. Şimdi arkadaşlar DF'ye ben A dersem DE de A'dır, EC de A'dır arkadaşlar. Buradan da DA ile DC'nin uzunluğunun aynı olduğunu bildiğimiz için 2A eşittir A artı 6 denklemini yazabiliriz. O zaman A eşittir 6 sonucunu elde ederiz arkadaşlar. O zaman CK da 6'dır, KB de 6'dır. Şimdi taralı alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Karenin alanından taralı olmayan kısımları çıkartarak bulabiliriz arkadaşlar. Öncelikle çeyrek dairenin alanını bulalım. Bunu nasıl buluyoruz? Pi r kare bölü 4'ten buluyoruz. Yarıçapımız arkadaşlar 6 olarak bulmuştuk. Pi çarpı 6'nın karesi 36 bölü 4'ten 9 pi olarak buluruz. Bir tanesinin alanı 9 pi ise ikisi nedir arkadaşlar? Çarpı 2'den 18 pi'dir.
Peki arkadaşlar, üçgenin alanı nasıl bulacağız? Buradan dik üçgenin alanını. Bu da uzun kenar yani AB 12 santim. 12 çarpı 6 bölü 2'den 12 çarpı 6 bölü 2 nedir arkadaşlar? 36 santimetre karedir. Peki arkadaşlar, çıkartacağımız alanları bulduk. Artık bütün alanı bulmamız gerekiyor. Bütün alanda A karedir. Yani 12'nin karesidir. 12'nin karesi 144. Karenin alanını da bulduk. Artık 144 eksi 36 eksi 18 pi bize cevap verir arkadaşlar. Yani cevabımız 108 eksi 18 pi'dir. Ceyhan şıkkı. Arkadaşlar, bu soruları tam matematik kitabımızdan çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarına tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.